Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Backrooms oynuyoruz ve yanımda bu gay var. Vantilatör 31 kim abi?
Vantilatör neredesin bakayım?
Vantilatör kim lan? Vantilatör kim?
Vantilatör selamünaleyküm, konuş bakayım.
Benim abi. Benim abi benim.
Sen kimsin?
Sen kimsin lan?
Kim?
Ben.
Kim?
Kim lan?
Nasıl girdin? Nasıl girdin?
Efendim abi?
Nasıl girdin?
Abi online yani. Tıkladım girdim.
Online mı? Lan mal, şifre koymadın mı?
Evet.
<laughs> Koymadım.
Gerizekalı ya. Private açmadın mı oğlum sen? Yok aga. <laughs>
Aa.
Tüh ya.
<laughs>
Ya bir de benim mikrofonuma laf eder. Ulan ezan sesini duyuyorum.
Lan bir zahmet duyacağım <laughs> içinde yaşıyorum zaten.
Ya bir kasanın yanında yaşıyorum ben de.
İnternet kal. Lan ne kasası? Her şeyi ben bütün kimyasal reaksiyonları duyuyorum senin evindeki.
Şuramda kasa var. Ben de duyuyorum şu an.
Defol git, hiçbir şey duymuyorsun.
Peki senin ismin niye Vantilatör 31?
Öyle abi, çok düşündüm. Böyle bunu koymak istedim.
Belli oluyor çok düşündüğün hocam.
<laughs>
Bunun direkt dümdüz aynısı vardı. Yerdekinin.
Dur bir hatta bekle.
Ya gitti onu bulmaya. Oyun oyna yalvarırım, oyun oyna.
Harbi ya.
<laughs> Ne olur ya. Tamam aga, en çok halı sende var, tamam vallahi var, ben inandım.
Tamam aga, senin alın tamam, lütfen oyun oynar.
<laughs> Var.
Nereden gidelim abi?
Nereden gidelim?
Oğlum biz bu adam bekliyoruz
Bir dakika gel gel.
Nereden gidelim?
mı lan? Gel gel.
Buradan gideceğiz
Gel gel
Gel.
zaten.
vantilatör.
Geliyorum abi.
<laughs> Dur lan.
<laughs> Şuradan.
Sağdan sağdan.
Oğlum vantilatör nerede lan?
Niye gelmediler lan? Vantilatör nerede? Ender nerede olmasın?
<laughs> Oğlum vantilatör
Heh.
<laughs>
parça.
<laughs> Ne yaptın lan adama?
Vantilatör nerede?
Yok ettim.
Ayar oldum.
<laughs>
<laughs>
Kanka adamı atmış, adamı atmış.
Ya oha ya.
Ben oynayacaktım o adamla.
Nereden bakıyoruz?
Evet, ESC'den çok oyunculuğa bak.
Tabliste nereden bakıyoruz? <laughs> Ya gitmiş adam harbi ya.
Nasıl attın lan adamı? Ne dedin?
Hiçbir şey demedim. İsa bana özelden şey yazdı. Adama soru sorup sunucuyu kapatsana dedi.
<laughs>
<laughs>
Sen ne yaptın?
Ben de gel şuradan gidelim dedim, adama attım.
<laughs>
Anne bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu benim halımın aynısı değil mi?
Aynısı değil. Benzer.
Aynısı değil mi? Ne demek değil?
Benzer anneciğim.
Aynısı ya.
Bizimki o kadar böyle detaylı değildi. Daha bu şey.
Ay hayda.
Basic.
Ya Ender oyunu oyna, yalvarırım oyunu oyna.
Ha, burada jeneratör var.
Exit'i bulduk oğlum. Ölmüş mü? <laughs>
Aa. Aga bandaj yok mu bandaj?
Lan basıyorum, dur ya, olduğun yerde dur bir.
Dur ben bastım, ben bastım.
Evet tamam.
Ne oluyor?
Aga sesim geliyor mu şu an? Sesim geliyor mu?
Geliyor da aga, ben niye mal gibi kaldım böyle?
Öldüm aga. Aga o da öldü galiba. İzleyemiyorum. Hangi tuş izleme değiştirme lan?
Neredeyim oğlum ben? Ben ölmedim.
Değişme tuşlarına basacağım, değişilmiyor.
Ben ne yapıyorum?
Aga bu arada ses bak hala düzeltmemişler. Bas konuş sese giriyorsun. Sanırım ya mikrofonunu değiştiriyorsun ya da konuşmak için bas konuş yapıyorsun. Kaydet yapıyorsun, sonra eski haline çeviriyorsun. Yoksa sesin gelmiyor.
Güzel de aga, ben bug'a girdim.
Öyle bir şey yapman lazım. Hüso şu an öyle yapsın. Hüso nasıl öldün?
Ölmedim oğlum.
Aga pasta mı gerçek mi?
<laughs> Ne dedi ya?
<laughs>
Şu delikten atla.
Aga sen de ölmemi istiyorsun oğlum.
Abi kaysana şuradan, niye eğilerek gidiyorsun ya?
5x'te kayıyor aga.
Aga low kill.
5x yavaş kayıyor.
Oh be.
Dümdüz bir şey.
Aa!
Neredeyiz oğlum?
Sonunda ya.
Aga bu oyun bitti mi gerçekten?
Aa, bu kadar mıydı?
Evet.
Biz
Evet.
Ona ulaştın.
niye oynadık aga bu oyunu?
<clears throat>
Şimdilik.
Aga bu kadar sıkıcı mı?
Oğlum siz...
Bitti. Şaka lan. Vallahi nasıl bitti?
<laughs> Oğlum dedim ya size bu son diye. <laughs> İsa'nın bunda çok güzel anları var.
Nur yüzlü adam ya. Nur yüzlü, nur yüzlü.
<laughs>
<laughs> Bu insanlarla çok iyi anları nerede?
Aga benim bu adamı görünce kendi kliplerim aklıma geliyor ya.
<laughs>
Moralim bozuluyor.
Bu ne? Gerektirir fünve.
Dar köprü neresi?
Gerektirir fünve. Fünve lazım beyler.
Beni alma. Adam küstü başka yoldan gelmeyi deniyor. <laughs> Adam küstü başka yoldan gelmeyi denedi. Vallahi geri döndü bak, yemin ediyorum oradan geri döndü.
Lan oğlum sıkıştık sıkıştık. Niye koyun?
Şimdi oğlum burada.
Geldi, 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 vallahi geldi, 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 geldi.
<laughs> Bağırma bağırma bağırma. Ben geri gidiyorum beyler, görüşürüz.
<laughs> Geldi, yemin ediyorum geldi.
Koş koş koş. Çorba konservesi yiyin.
Oğlum bu patates çayı ne kadar?
<laughs> Patates çayı.
Patates çayı niye bu?
Patates çayı ne oğlum?
Patates çayı.
<laughs> Patates çayı
Bu patates cipsi
<laughs>
ne abi?
niye bu kadar alan kaplıyor?
<laughs>
Patates çayı.
Hünveyi almıyorsunuz bak, bandajmış pardon.
Aa, elektrik bantı bu şey paketi buldum. Elektrik paket elektrik bir <laughs>
Paketi elektrik. <laughs> Dur titrek kullan.
Titrek kullan. <laughs> Abi bu kelimelere.
Kaç! Oo!
Kaç. Kaç.
Koyacağım
Atla buradan atla.
Geldi geldi geldi. Geldi geldi.
Ya gerizekalı.
Geldi kim? Geldi kim acaba?
<laughs> Geldi kim acaba?
<laughs> Geldi kim acaba? Hı.
Geldi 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 geldi, koş koş koş.
Kim? Kim?
Arkanda geri zekalı.
Kim?
Fünye Hanım.
<laughs>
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 Kanka ikinize birden makas attım, koşuyorum hala.
Oğlum hayvan herif ne biçim koşuyor lan, hızı görüyor musun adamın? Hayır geliyor, koşmam bitti.
<laughs>
Koşmam bitti. Oh.
Ender Taş'ı öldürdü.
Ender Taş öldü. Lan buradan.
Ender Taş öldüysen ıslık çal.
Kapalı mı diğer kapı oradaki?
Dünya Hanım ıslık çalar mısınız? Ben bakacağım aga dur. Ender orada mı? Lan konuşsana.
Değil, burada burada.
Lan Ender! Ender!
<laughs> Kapat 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 şunu, kapat. Fünye geliyor.
Fünye!
Kapanmıyor bu kapı. Fünye taktım. Aa! Aga yardım et.
Aa.
Aa.
<laughs> Oğlum elektrik çarptı ya lan.
<laughs> Adam gerçek hayatta ben seni şey yapabiliyorum. Dur dur, ben seni kaldırdım. Sen de beni kaldır.
Kalk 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 kalk.
<laughs> Bağırıyor arkada.
Dur yerinde dur. Sen yerinde dur.
<laughs> Karşında Enes otur.
Aa.
Aga.
Fünye Hanım.
Aa buraya geliyor sanırsam.
Çekil lan.
Hayır! Çekilin çekilin, ortaya aç, ortaya aç, ortaya aç, ortaya aç.
Koşamıyorum, koşamıyorum.
Ya kanka ortaya açsanıza, koşacağım ben, ortaya açın.
Hayır. Hayır. <laughs> Abi ne biçim duruyorsun?
Ender'e kaldık abi, ortaya aç ama ISO ya, bandajın var mı?
Abi ya. Bandajım var da yakın değilim sana.
Ya kanka.
Ortaya aç.
Ya oğlum.
Abi ortaya açın diyorum size. Bir de biriniz A'ya biriniz D'ye basacaksınız, koşacağım. Bir şey olmaz. Düşeriz biz aga.
Elektrik verdik ya, şimdi güç verdik ya, sıkıntı olmaz.
Hadi bitti.
Helal olsun sonunda.
Kapatın hadi. Helal olsun. Helal olsun.
Merhaba.
Helal olsun lan, bunun için miydi her şey?
Oh be, oh be, level 3'e geldik.
Bu arada bu ne oldu lan? Yükselme mi başladı bu? Bana mı öyle geliyor? Bir eğimli gidiyoruz sanki. Yukarı doğru.
Koşarken sarsıntı açıktır sen demek.
Yo, onunla alakalı değil oğlum. Sanki böyle kıvrılıyor gibi yukarıya doğru.
Aga tüm birikintiler aynı, bu niye böyle? Ayar oldu.
Eğim artıyor demek yerine kıvrılıyor.
<laughs> Kıvrılıyor yukarıya doğru. <laughs>
<laughs>
Bence biz yanlış tarafa koşuyorduk. Ya da
Buradaki tek dilci sensin aga. Bir şey değil mi? Harbiden şu an bence şu an gerçekten eğim var. Arkaya bak bir.
işte günaydın.
Şu an çok güzel gidiyoruz.
Eğim mi var, kıvrımlı mı?
Ben oğlum dilciyim diye beni linçliyorsunuz, dışlıyorsunuz. Ben doğruları söylüyorum aslında.